Acıdım Şakir'e be. Bir de önünde eğildi şöyle buyur tanrım diye anasını s**eceğini tahmin etmiyordu büyük. Ananı sikeyim. 10 saniye kalmıştı.
Senin ananı sikeyim Şakir.
Demek ki neymiş? Her tanrıya tapılmazmış. Lan lan şşt! Lan çakma tanrı kolumu ver. Lan kolum kaldı. Kolum kaldı. Allah belanı ver. Kolumu çaldı. Sonunda. Oğlum oyun yapıyorsunuz biraz zor yapın ya. Yeteneğimize değsin anasını satayım. Hemen oynayıp bitiriyorum hatta. Heh.
Başta beni de tanımadın abi sen.
Sen kimsin oğlum? Ben hala tanımıyorum seni.
İlk defa duyuyorum ben sizin sesini.
18 yıllık kuzenini tanımadın mı abi?
Ananı sikeyim Enes bu. Az siktir.
<laughs> Benim abi ya. Daha yeni mi öğreniyorum?
Allah belamı versin seni başkası sandım.
<laughs> Evet, biraz.
Ananı sikeyim bizim Enes. <laughs> Anam sese bak. Ha siktir.
Yuh yani.
Niye o kadar şey geldi?
Lan oğlum benim kuzen.
Garip geldiyse.
Aha Enes Enes. Ananı Lan senin sesini başkası sandım. Puh senin sıfatına. Söylesene salak. Ben orada milletle uğraşıyorum sabahtan beri.
Ben ne bileyim biliyorsa sandım.
Gel gel. Hoş. Ana!